Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Profesyonel Bilek Güreşi Amatör Maçları Yorumluyor serimizin 14. videosunu yapacağız. Konu tamamıyla arkadaşlar bilek güreşi olmuş burada. Powerlifting çalışıyorlar. Ekip o ama baktığınızda ortam tamamıyla videonun neredeyse %80'i bilek güreşi hakkında geçtiği için ben de haliyle almasam olmaz diye düşündüm. Videonun orijinalini izlemek için aşağıya link bırakacağım. Deha Karahan'ın YouTube sayfasından orijinalini izleyebilirsiniz. Biz burada biraz da böyle daha bir profesyonel bakış açısıyla bakacağız. Yapmaları gerekenleri söyleyeceğiz. Eksikleri söyleyeceğiz. Sakat bir pozisyon varsa onlar hakkında bilgilendirmeye çalışacağım. Ve genel olarak da biraz bilgilendirme amacı da taşıyacak video. Tamam, eğlenceli güzel video olacak inşallah ama biraz da böyle bilgilenmekte fayda var diye düşünüyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Biliyorsunuz daha önce Cenk Koçak'ın bilek güreşi maçını da analiz etmiştik
Yemiyor oğlum.
Hadi la.
Tuna'yla.
Ciddi. Solla. Ben o zaman başlatayım.
Burada yine Cenk Koçak var.
Kanka sol benim de solda mı?
Dur bir dinlensin, bekle kanka. Kollar yoruldu lan.
Tamam o zaman. Oğlum sol yapın sol.
Alıyor kanka zaten Soykan.
Bana ne al? Oğlum Soykan alır. Cupping'in iyi bu arada.
Daha.
Baksana buna. Bu böyle dayanamadım.
Yok ya, o kadar iyi değil kanka.
Benle yapın, kolu bırakayım masaya.
Soykan güçlü belli arkadaşlar. Güçlü.
Valla. Nereye kaçacağım lan Cenk'te?
Cenk'i alabilirsin lan.
Ne oğlum, nereye alacağım Cenk'i?
Cenk'i alabilirsin.
Oyun sonu canavarı orada bekliyor. <laughs> Çaktırmadan da bakıyor.
Cenk'i alabilir net.
Diyorsun.
Net alır.
Soykan Cenk'i alır bilekte.
Gel Cenk'e soralım.
Şimdi burada yani gerçekten çok kuvvetli mi Cenk Koçak bence belli olacak.
Tamam hadi kamerayı açalım. Bilekte. Hadi gel. Hadi gel. Gel gel gel. Gel gel.
Gel gel. <laughs> Güveniyor kendine belli.
Hadi lan Soykan.
Sol, sol ama.
Çark vereyim mi?
Sol. Sağ oynama.
11'e bir eli kopartırsan ne yapacaksın?
Tamam herkes sağ. Geç. Ben hakemim, geç. Benim benim.
Direkt Soykan'la atacak.
Sol sol.
Sol mu?
Sağ. Sol. Yemiyor. Kameraya git. Sağ kız. Kapatacağız. Bekle. Baş parmakları kapatacağız.
Çok fazla yukarı tuttu böyle.
Başlayın.
Yani hiç tutamadı Cenk Koçak burada.
Başla.
3, 2, 1.
Başla.
Yok yok yani belli güçlü. Güçlü güçlü.
Sen aldın mı? Sol. Sen alamadın mı?
Şu el kısmı çok kuvvetli içeri bükebiliyor.
Alamadın mı lan Soykan? Yazıklar olsun oğlum.
Açısını çok güzel bozabiliyor.
Bırakıyoruz Koçluğu. Sağda var, anında yatıracak.
Sol var adam.
Valla.
Ha. Başla.
Haydi Soykan. Vücudunu ver, vücudunu ver. Vücudunu ver ha.
Biraz da böyle şu açılara kadar çekiyor ki hani bu göğüs açısını da çok güzel kullanabiliyor burada ama düz basıyor.
Hadi be.
Yani biraz daha böyle teknik araya katsa yani gerçekten çok güçlü olur bence.
Kanka sol sakatla, yeni sakatlandı.
Tut ben hakemlik yapayım.
Ya bunu bir donduracağım burada. Niye donduracağım? Şimdi şundan dondurdum arkadaşlar. Cenk Koçak'ın daha önce yaptığımız analizine baktığınızda yine elini bu şekilde düşürüp düşürüp kaldırıyor. Sonuçta bu işi karşıdakiler profesyonel yapmıyor. Hani profesyonel bilek güreşinde zaten rakibin elini bu şekilde getirmeniz gerekir. Belli bazı tekniklerde elini bozmanız gerekir buraya doğru. Kendisi bırakıyor aşağı doğru. Yani bilmeyen birine göre gerçekten çok avantaj sağlayabilir. Çünkü dengesini bozuyor. Öyle bir teknik bulmuş anladığım kadarıyla kendi. Ve yani uyguluyor da işe de yarıyor burada.
Yok oğlum ya.
Değil mi?
Bırakıp bırakıp basıyor.
Ben de verebiliyor muyum ona bakacağım.
<laughs> Burcu yeniyor dedi.
Oğlum koparacak beni.
Kopak. Of bir seni kopsa iyi izlenir. Konuk olurlar.
Güçlü güçlü.
Gel.
Rakibi ona göre güçlü.
Çift el.
Yani yenmesinin sebebi şu arkadaşlar.
Aha. Yok. Çift el. Çift el oğlum çift el. Hadi hadi çift el.
Çalışmamış açılarını.
Hadi.
Hayır, kopacak kadar bile zorlayamıyorsun. O kadar kocaman ki.
Çift el. Çift el hadi. Tamam hadi.
Kanka.
La çift el her türlü yenersin. 3, 2, 1.
Şimdi burada hiç rotasyon kısmına şuraya hiç hamle yapmıyor farkındaysanız.
Saçmalama.
O yüzden böyle kol gücüyle çok da zorlanmadan yeniyor Allah için.
Çift el gel gösterelim kameraya. Gel bir el farkını gösterelim kameraya.
Oğlum el farkı önemli değil ki.
Yok önemli değil. Şu parmakları kalınlığına bak.
Değil oğlum değil.
Kullanmayı bilsek önemli tabii ki.
Gel çift el.
Kanka ben çok güçsüzüm ya.
Gel gel. Gel çift el.
Ben full full basıyorum.
Bu arkadaş da çok güçlü.
Saf bir tek 12 verdim.
Belli yani.
İnte bastım. STR'ye basmadım.
<laughs> Bizim zamanımızda Knight Online vardı.
Adam full STR. Full STR, full Dex. Full Dex vallahi be.
Sırf güç basmış diyor.
Nasıl ısırdı beni? Oğlum bu video bir saat oldu la. Ben 4'e falan bölmem lazım bunu.
Gel. Çift el. Hadi gel. <laughs> Gel gel. Yemiyor. Çift el yemiyor.
Tamamen olayı bırakmışlar.
Oğlum ben ilk güç
Bilek güreşine
Gözüküyor ya.
verme, ben
dönmüşler.
Duvar itiyormuşsun gibi.
tek bir tane.
Güç ver deyince veririm.
Tamam.
Bak hemen yapacağım.
Şimdi burada farkında mısınız arkadaşlar? Bak elini büktüğü için buraya bir donduracağım arkadaşlar.
Deha bu kuralları.
Niye olduğunu anlatmak için çok önemli bence. Çünkü şu kısmı kontrol ettiğiniz zaman, içeri büktüğünüz zaman rakibiniz böyle oluyor. Yani şurası dönmüş oluyor. Hani rotasyon dediğimiz kısım var ya, şu dönme olayı. Bu kısım dönmüş oluyor. Burayı büktüğünüz zaman. Büktüğünüz zaman bu kısım rakibe çok fazla baskı yapacağı için, çünkü büktüğünüz burası döndü. Rakibi yenmek için ne yapmanız gerekir? Bu kısmın bu tarafa doğru gidebilmesi gerekir. Yani düz de olsa buraya gitmesi gerekir ama bir şey sizi buradan çevirdiğini düşünün. Yani el içeri büktü, çevirdi. O zaman ne oluyor? Olan gücünüzü dahi çok fazla kullanamamanız demek oluyor bu. O yüzden el bükmek genelde inanılmaz şekilde avantajdır. Tabii kontrollü şekilde, böyle boş değil de kontrollü şekilde bükmek çok büyük avantajdır.
Ha güç alır mıyım?
Tek.
Cenk'i alamadım la.
Ha, tek. Oğlum. Tamam. Allah Allah.
Mesela çok güzel elini büküyor.
<laughs> Tek basmayacağım ben. Sen tek el bana güç ver. Tek el.
Güç verin.
Tamam basmayacağım.
Basacağın zaman söyle.
Tabii biraz dönük başlamış ama yine de
Nasıl güç veriliyor lan?
Tamam kaçacağım ama lan.
Ben şöyle yapmam lazım değil mi?
Kanka sen teknik bilmiyorsun.
Oğlum teknik bilmiyorum.
Omzunu sok biraz araya.
Kanka.
nasıl güç veriliyor diyor.
Latını kullan.
Sen neren daha güçlü? Oranın şurası iyi aslında.
Lat güçlüdür benim.
Şunu yap. Şunu.
Ama el taşımazsa geri çekmenin bir anlamı olmaz. Zaten istediği kadar kuvvetli olsun. El bükecek, taşıyacak.
Böyle mi? Bu daha iyi. Daha iyi.
Yani biraz daha...
Daha iyi.
Hayır. Benim o zaman teknik çalışmam lazım.
Bu işe bir de yatkınlık da önemli arkadaşlar. Yani sadece gücün olması önemli değil.
Biraz YouTube'da powerlifting videosu izleyeyim.
Biraz da bu işe yatkınlık olması gerekiyor.
Hep powerlifting, hep powerlifting video kalmadı izleyeceğim öğrenecek bir şey.
Kanka siklet farkı da var.
<laughs> Yok ya.
Sol el. Sol benim daha iyi aslında da.
Hep powerlifting diye.
Valla. Çok mu kötü?
Şu an.
Kanka bozulur diye korkuyorum ben.
<laughs> Aha, boss bekliyor orada.
Ama karşıya da gideceğiz aslında. Bir zorlamayayım gel.
Bence hain planları var bu tarafa bakıp bakıp.
Sağda çok iyi yani. Zorlamayacağım kanka. Savunma yapmaya çalışacağım.
Bu böyle düz koyup kaldırmak çok şey değil arkadaşlar. Hatta biraz kollar dışarıda olması gerekiyor. Kemiğe fazla baskı gelmesin diye. Mesela az önce dediğim olay. Bakın ben bunu hemen bir özetlemem lazım mecbur. Şimdi az önce anlattığım olay vardı ya, büktüğünüz zaman bu taraf gelmedikten sonra nasıl olacak diye. Bakın şu an burayı yeterince içeri bükmüş. Ama tabii kendi şu kısmını kaptırmış ama diğer taraf onu elle bükmüyor. Kendisi vermiş buraya doğru ama burayı da bükmüş bütün gücüyle. O yüzden bu tarafın hamle yapması bir şey değiştirmiyor. Çünkü bu kısım taşıyor, bakın gelmiyor bu el kısmı.
Hadi de Soykan.
Rotasyon kısmı dönmüyor.
Kontrol edildiği için gidemiyor. Zaten ele baktığınız zaman eli çok kontrolde değil. Eli boş. Bu taraf tam kavramışken bilek kısmından. Bu taraf biraz daha boş, diğer taraf.
Bas.
Biraz zor gidiyor. Çünkü açısal olarak dedim ya, burasını kaptırmış.
Soykan hadi daha.
Kaptırdığı için çok zor yukarı doğru kalkıyor.
Hadi be. Altı yendi.
Kaptırmasaydı, burası kitleseydi böyle çok rahat gidecekti.
Yendi hadi.
Vallahi.
Senin sağ iyi.
Şimdi sağda bak, şurayı bir kere daha göstereceğim. Niye göstereceğim?
Değil mi?
Bir kere yapsın.
<laughs> Ben bu segmenti ayrı ayrı video.
Aynı şey burada geçerli. Bakın burada taşıdı bu sefer. Bir daha göstermem lazım çünkü bu çok güzel yaptı burayı.
Değil mi?
Bak burayı kontrol ediyor. Bu taraf gitmeye çalışırken şu kısmı aşamıyor. Yukarı doğru taşıyamıyor. Taşıyamadığı için de
<laughs> Ben bu segmenti ayrı ayrı video yaparım.
Oo, ne yapıyorsun?
aynen çok kolay bir şekilde,
Oo, aldım.
yani çok kaliteli yaptı.
Soran son.
Gerçek bilek güreşi gibi yaptı orada.
Sen iki el Cenk'i yener misin Soykan?
Hayır, imkan yok.
<laughs> Ya ben şimdi dedim profesyonel bilek güreşi gibi yaptı dedim. İki elle imkanı yok dedi ya, bozma bizi burada.
Deneysenize be.
Yener yener.
Zorluyor lan, sen bile zorluyorsun.
Deneyin deneyin. Ben bir zorladım mı? O açıdan dolayı lan.
Yok lan, zorladım kanka.
Ben ya hiç teknik bilmiyorum ya direkt güç veremiyorum bunda. Ne diyorsun?
Kanka şu adamın tekniğini sana şunu çeksene bir.
Güç veremiyor.
Ben...
Gel, bir saniyede yenemeyeceğim sol.
No sense.
Gitti oğlum sol.
Bu iş arkadaşlar profesyonel bilek güreşi değilseniz eğer kilonun inanılmaz bir avantajı olmayabiliyor. Ama profesyonel bilek güreşçiseniz aradaki 5 kilo sizi anormal şekilde yukarılara taşıyabiliyor, bilginiz olsun. Bu kısımda tabii ki etkilidir. Yaptığı sporlara göre yatkınlıkları varsa etkilidir ama tamamıyla şey gibi düşünemezsiniz bunu. Hani bir profesyonel bilek güreşçisiyle kıyaslayamazsınız.
Bir saniye. İptal oldu şu an. Soykan'la yaptım.
Sağ bir saniye. Startı ver Soykan.
Bekle. Hadi bakalım. Oğlum bu ne? Ben tutamıyorum.
Benim elim kırık bu arada.
Bu ne oğlum, tutamıyorum ben.
<laughs> Benim kırık var.
Şöyle kapat kapat kapat.
<laughs> Olmadık bir zamanda söylüyor.
Bak baş parmağını kapat. Oğlum bu ne kanka? Yok yok. Sen güvenlisin.
Solda tek saniye.
Hayır gel oğlum. Hayır niye gel?
Çift gel, tamam. Sola çift de gel.
Lan sakatım.
Ama bunlar arkadaşlar sakatlar.
Sola çift. <clears throat> Gel. Dur lan başlayayım.
Şimdi burada niye oldu onu söyleyeceğim size.
3, 2, 1.
Burada niye oldu biliyor musunuz? Deha normal çekerken düz çekti. Bu arkadaşımız çekerken burasını bükerek çekiyor. Yani Cenk Koçak'ın burasını çevirerek çekiyor. İkinci el burada şu hareketi yaptığı için onu da bu tarafı böyle dönüyor. Döndüğü için de güç vermesine izin vermiyor. Yani ne hammer'ını katabiliyor araya. Döndükten sonra açıyı kaybettikten sonra ne bisepsini kullanabiliyor.
Yok kanka o kadar da değil ama.
Aynen direkt bu tarafını çevirdiği için çok rahat gitti.
Bir şey diyeyim sana. Ağırması zorlar yenerim seni çift.
Harbi mi canım lan? Saçmalama.
Kilidini atabilse gene fark ederdi bayağı gerçekten.
Güçlüsün oğlum, şuna bak 400 kilo çekiyorsun.
Ne alaka lan?
Biz daha 180'e 5 zor atıyoruz. Yok atıyorum ben de.
Ben atamıyorum.
Ben 12 attığım var. Üzüldüm mü yenildiğin için?
Yok be. Ben seviyorum kanka. Bilek güreşi. Yensek de yenilsek de beraberiz.
Üzüldüm ya.
Yani ben nasılım?
Çok iyisin kanka.
Çok iyisin diyor. Şimdi arkadaşlar sonuçta Cenk Koçak baktığınızda dünya şampiyonu. Türkiye'de kimsenin kaldıramadığı kiloları kaldıran bir sporcu. Yani kas kütlesi olarak çok kuvvetli. Yani gerçekten çok kuvvetli. Ama iş bilek güreşine geldiği zaman aynı şey olmuyor arkadaşlar ama Cenk Koçak'ın bilek güreşine yatkınlığı da var. Buradan baktığımız zaman eğer bir yatkınlığınız yoksa o zaman bu şekilde performans sergileyemez. Bazı insanlar da böyle sıkıntı yaşayabilir, açı kaybedebilir, değişik pozisyonlara girebilir ama o değil. Belli şeyleri gerçekten yakalamış ama baktığımız zaman teknik olarak böyle belki birkaç tane eksik göze çarpıyor. Yani teknik yapmıyor da güçle aşağı doğru alıyor. Ama o da karşıdakilerine karşı güç farkı olduğu için yapabiliyor. Cenk Koçak burada boss olarak, yani bölüm sonu canavar olarak geldi. Powerlifting antrenmanını bildiğiniz bilek güreşine çevirmişler. <laughs> Bana da tabii ki bunu yorumlamak düşerdi. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.